Herkese selam. Burçlara Göre Tarot'a hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine setup'ı değiştirmiş bulunuyorum. Yerde bağdaş kurarak devam etmenin daha mantıklı olacağına karar verdim. Öncelikle genel birkaç duyuru yapmak istiyorum. Bu kısmı bütün burçların açılımlarının önüne ekleyeceğim. O yüzden bir açılımda izlediyseniz diğerinde geçebilirsiniz. Astroloji videolarını yarım saat gibi kısa bir sürede tutmaya karar verdim. Burada da genel olarak bu ay neler olacak, neler bitecek, bunların bize etkileri nasıl olacak, bütün genel olarak etkilerinden bahsediyorum. Bunlardan bahsedeceğim. Burç burç üzerinden geçmeyeceğim çünkü gördüğüm kadarıyla çok fazla ilgi görmedi. Birçok insan çok karmaşık buluyor bu kısmı. Bir süredir Facebook ve Instagram tarafını biraz fazla boşladım, farkındayım. Özel işlerim ve diğer uğraşmam gereken konular sebebiyle bu kısma fazla vakit ayıramadım. Sizlerden şimdiden özür diliyorum. Nisan ayı itibarıyla özellikle Facebook ve Instagram tarafında daha aktif olmaya çalışacağım. Ve Nisan ayı itibarıyla kişisel açılımlara başlıyorum. Yay! Bunun için de bana Facebook ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz ya da mail adresim burclaragoretarot@gmail.com'dan mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ayrıca bir not düşmem gerekiyor. YouTube izleyicileri için kişisel açılımlara yeni başladığım için çok ufak da olsa bir kampanya gerçekleştirmek istiyorum. Bu sebeple tüm kişisel açılımlar ve tüm astrolojik etkiler %25 ve %30 indirimli olacak Nisan ayı boyunca. O yüzden Nisan ayı için rezervasyonlarınızı yaptırmanızı şimdiden öneriyorum. Bu arada eğer tarot açılımınızda bir şekilde bu ayın astrolojik etkileriyle alakalı bir şeyler çıkarsa bunlara kısaca değinirim. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama ve lakin astrolojik etkileri birazcık ikinci plana atıyorum kanalda. Çünkü dediğim gibi izleyicisi çok az ve benim de çok ciddi bir vaktimi alıyor. Sizin gördüğünüz o 2 saatlik video aralıkları, verdiğim araları falan da sayarsak bayağı ciddi 10 saatlik bir emek var o videoda. Dolayısıyla bu emeği diğer tür açılımlara, ilişki açılımları, o ne düşünüyor açılımları, ay ortası açılımları olabilir bunlar. Harcamayı tercih ederim.
Yorumlarda bana neyi tercih edeceğinizi de söyleyebilirsiniz bu arada. O ne düşünüyor açılımları aynı şekilde devam edecek. Ay ortasında onları da yayınlamayı planlıyorum. Ama bunun dışında bonus açılımlar da gerçekleştirebilirim. Şimdilik kesin bir şey söylemiyorum. Yoğunluğuma göre bu konuda bilgi veririm tekrar size. Hemen artık açılımlara geçelim isterseniz. Selam aslanlar. Burçlara göre Tarot'a hoş geldiniz. Bu ay sizin için de ilginç geçecek gibi görünüyor. Bol bol şekil değiştirmeyle falan filan. Hemen ilk kartımızdan başlayalım. Earth Magic kartlarından bulutlar çıktı size. Pamuk gibi bulutlar. Mesajı ise shapeshifting, şekil değiştirme. Nasıl özetleyebiliriz? Şöyle, giyiminizle, saç şeklinizle, duruşunuzla, davranış şeklinizle, yüz ifadelerinizle, jestlerinizle, konuşmanız ve yürüyüşünüzle bile aslında şekil değiştirebilirsiniz diyor bu kart size. Bunları içsel düşüncelerinizle bir şekilde uyumladığınızda farklı personalar gösterebilirsiniz karşınızdaki insanlara diyor. Normalde kendinizi ifade ediş şeklinizden ya da kendinizi dışa karşı yansıtış şeklinizden biraz daha farklı davrandığınızda karşınızdaki insanlar da size karşı farklı yaklaşacaklar ya da farklı bir tepki verecekler diyor. Tabii ki özellikle bu davranış biçiminiz karşınızdaki insanların beklediğinden farklıysa buna tepki gösterme ihtimalleri yüksek oluyor. Bu açıdan diyor ki bulutlar gibi olun, farklı formlara girebilin, limitlerinizi zaman zaman esnetin, hareket etmeye ve uyum sağlamaya gerektiğinde hazır olun. Mesela şöyle bir alıştırma yapmanızı öneriyor size. Başınızı yukarı doğru kaldırın, omuzlarınızı dikleştirip arkaya doğru atın, daha uzun durun, omurganızı yüksek tutun, kalbinizi dünyaya açın böylece. Yani göğsünüzü, göğüs çatınızı diyeyim. Ve bunun size ne hissettirdiğini bir kenara not alın ya da aklınızın bir köşesine. Başta bu şekilde durmak, başı dik ve gururlu bir şekilde yürümek biraz zorlayıcı olabilir Aslan Burcu olmanıza ve buna alışkın olmanıza rağmen. Çünkü Aslan burçlarının şöyle bir durumu var maalesef. Aslan burçları doğuştan bunu yapmaya alışkın ama toplumdan ve diğer insanlardan aldıkları tepkiler bu konularla alakalı. İşte çok gururlusun, işte çok burnu havadasın, çok şöylesin, çok böylesin diye. Aslan burçlarını biraz böyle bu kadar da aslında kendimi göstermesem mi diye İçe kapanmaya zorluyor. O yüzden kendi kendinize sizin bu doğal gelen özelliklerinizi tekrar sahiplenmeyi deneyin bir bakalım. Sonra diyor ki yine omuzlarınızı içe doğru alın, göğsünüzü içe doğru alın, kafanızı biraz eğin ve bu şekilde yürümenin nasıl hissettirdiğine de bir bakın. Sizin çünkü auranız aslında dışarıya yansıttığınız enerjiyle alakalı ve bu aura, 7 çakra hepsinin olabildiğince açık olması, 7 çakranın tamamını açmak zaten çok apayrı bir alıştırma da. Açabildiğiniz kadar çok açmak aslında bu. Ve bunu olabildiğince genişletin ve süresini arttırın diyor. Bu şekilde yürümenin, bu şekilde konuşmanın, bu şekilde kendinizi ifade etmenin. Yani kendinizden alışık olduğunuz ve istediğiniz insanı çıkartın ve insanların önüne koyun diyor bu kart size. Bu şekilde bir şekil değiştirmeyle dünyaya kendinizi ifade edişinizi de değiştirebilirsiniz. O yüzden merkezinizde, içinizde kim olduğunuzu, ne olduğunuzu hatırlamaya çalışın ve ona göre hareket edin diyor. Spirit Animal kartınız ise şaşırtmayan bir biçimde dağ aslanı, panter, puma, cougar çıktı. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> Ve bu kartın mesajı da confidence, yani güven. Aslında bu kart özelinde kendine güven. Artık diyor ki aslanlara başı dik olun. Radikal olmanız gerekiyorsa radikal olun ama gücü elinize alın. Take charge. Biraz daha derinine inmek gerekirse size diyor ki artık bu liderlik özelliğinizi öne çıkarmanın vakti geldi. Bu süreçte bazı korkuların yüzeye çıkması ya da bir şeyleri dikkate almak zorunda hissetmeniz normal. Eğer böyle çok gururlu görünür müyüm ya da karşımdaki insanları aşağılıyor gibi görünür müyüm gibi endişeleriniz varsa ya da diğer insanlar beni dinleyecek mi ya da beni test etmeye kalkışacak mı gibi endişeleriniz varsa bunların hepsinin mümkün olabileceğini söylüyor aslında. Şaşırtıcı değil, değil mi? Yani bunların hepsiyle zaten zaman içinde defalarca karşılaştınız. O yüzden içinize kapandınız. Bu kart diyor ki bunların hepsini artık bir kenara atmanın vakti geldi. Bunların üstüne çıkmanın vakti geldi. İnsanların ne söylediğini ya da neden sizi yönlendirmeye çalıştıklarını Umursamama zamanı geldi. Çünkü size yapılan açık bir çağrı var evren tarafından. Siz farkında olun ya da olmayın, doğal bir lidersiniz. Ve bu çok zor edinilen, size doğuştan gelen yeteneği kullanmayıp güvenli oynamak, böyle yerinizde saymak falan çok sizin olayınız değil. Sizin teklif edeceğiniz bu liderlik rolü insanların şu an için ihtiyaç duyduğu şey. Bu partneriniz tarafından olsun, aileniz tarafından olsun, içinde bulunduğunuz topluluk tarafından olsun ya da daha büyük bir amacınız varsa daha büyük bir dünya için olsun. Bu süreçte tabii ki eleştirileceksiniz, tabii ki yargılanacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü kendinden daha üst seviyede bir şey yapmaya çalışan ya da kendini gerçekleştirmeye çalışan herkes bu dünyada zaten çok da çaba sarf etmeden yargılanmaya başlanıyor. Biraz farklı, biraz uç, biraz normal diyeyim tırnak içinde, normalin dışında davranışlar sergilemeye başladığı an bir insan hemen insanlar için bir tehdit oluşturduğu düşünülüyor ve ona göre davranılmaya başlanıyor. Ama bunların sizi yönetmesine izin vermeyin diyor bu kart. Bu ego tarafından yönetilen o inatçılıktan bahsetmiyor ama kesinlikle. İnatçı olun demiyor. Ya da işte bu kararlılığı kötü yönde kullanın demiyor. Kendi doğal yapınıza ve bilgeliğinize, zaman içinde edindiğiniz deneyimlere güvenin diyor. Ve seçeneklerinizi buna göre belirleyin, tercihlerinizi bunlara göre yapın. Çünkü herkes günün sonunda kendi tercihini kendi yapıyor. Her koyun kendi bacağından asılıyor. Karşınızdaki insanların verdikleri tepkiler de aslında onların seçimleri. Kişisel algılamamanız gerekiyor. Son olarak bu kart diyor ki etkili liderler iyi dinleyicilerdir. Hangi eleştiriyi alacağınızı ve kendinizi bununla geliştireceğinizi, hangisini dikkate almayacağınızı ve onun o eleştirilerin sadece sizi aşağı çekmek için gerçekleştiğini fark etmenizi sağlayacak şey insanları dinlemeniz ya da bilmiyorum sizinle ilgili yorumlarını duymaya çalışmanız, görmeye çalışmanız. Buna göre de ne zaman durup ne zaman hareket edilmesi gerektiğine çok daha rahat karar verebileceksiniz diyor. Kartlarınıza geçecek olursak. Bana bu ay sizin için, daha doğrusu geçmiş ay sizin için bir miktar daha iş hayatıyla alakalı gibi göründü. Merkez kartınızın da para asının ters çıkması sebebiyle söylüyorum bunu.
İlk üç kart para altılısı ters, aziz ve kupa dokuzlusu ters. Para altılısının ters çıkması eşit bir alışverişin gerçekleşmediği anlamına geliyor. Bu ilişkisel bazda da olabilir, kariyer anlamında da olabilir. İkisi açısından da ele alabilirsiniz. Verdiğiniz kadar almadığınız ya da aldığınız kadar vermediğiniz bir durum oluşmuş geçmişte. Geçen ay ya da ondan önceki ay, bilmiyorum neresi tam olarak. Geçtiğimiz ay bir bağlılık sözü verdiniz mi birine? Öncelikle bunu sorayım. Bu bir boğa burcu olabilir bir ihtimal. İkinci ihtimal, sabit bir burçsunuz. Boğa da sabit bir burçtur. Acaba kendi kendinize koyduğunuz çok fazla kural mı var ve bunları esnetmekte zorlanıyor musunuz? Ve bunları esnetmeye çalışırken kendinizi belki de zorlayıp mutsuz mu ediyorsunuz? Çünkü aslanlar hiçbir zaman bulundukları yerle, bulundukları pozisyonla, içinde bulundukları durumla yetinen insanlar değillerdir. Bunu kötü bir anlamda söylemiyorum. Herkesin hedefleri var ve herkes o hedeflerini, isteklerini, amaçlarını bu hayatta gerçekleştirmeye çalışıyor. En doğalı da bu zaten. Ama acaba kendinize çok mu yüksek hedefler koyuyorsunuz ve bunları gerçekleştiremeyip içinde bulunduğunuz duruma şükretmeyi de bırakıyorsunuz ve daha da fazla üzüntüye yol açıyorsunuz hayatınızda. Çünkü bazı şeyler erişilmek için değildir. Hayatta her şeye sahip olamazsınız. İstiyorsunuz diye her şey sizin olamaz. Bunun bilincinde olarak hareket etmek ve biraz aslında bu tarz konularda evrene güvenmek gerekiyor galiba. Önce içinde bulunduğunuz durum hakkında şükretmeye başlamalısınız ki bu kupa beşlisinde de aslında dökülen kupalara değil, arkada aslında karşınıza çıkabilecek o çok güzel fırsata. Bu bir aşk ilişkisi olabilir. Bu bir kariyer ilişkisi olabilir. Bu bir güzel bir network olabilir. Bir komünite olabilir, topluluk olabilir. Onlara yüzünüzü dönmeniz gerekiyor. Bakın bu tarafta bir köprü var. Bu tarafta aşamayacağınız kuleler var bir sürü. Ve arada kocaman bir nehir var. Bu kupalar döküldü zaten. Bu nehri de geçemeyeceğim zaten demek yerine bu iki kupayı alıp o köprüyü aşmak sizin elinizde. Yani burada biraz kendin içinizdeki umuda da odaklanmanız gerekiyor. Merkez kartınız para ası ters çıktı. Beklediğiniz bir fırsat beklediğiniz gibi gerçekleşmeyebilir. Bu parasal bir şey de olabilir bu arada. İlişkiyle alakalı olmak zorunda değil. Çünkü baktığımda açıklayıcı kartlarda kılıç sekizlisi ters çıkıyor. Neyse ki ters çıktı.
Bu demek oluyor ki aslında kendinizi bu akıl hapishanesinden ya da kendi kendinize koyduğunuz kurallardan kurtarmış bulunuyorsunuz. Ya da bu ay içinde kurtaracaksınız. Ve değnek dörtlüsü ters çıktı. Değnek dörtlüsünün ters çıkması evlilik kartıdır değnek dörtlüsü, ilişkiler açısından ele alırsak, ya da bağlılık kartıdır. Bu bağlılığın istediğiniz gibi somutlaşmayacağı anlamına geliyor olabilir. Ya da finansal anlamda düzeninizi istediğiniz gibi henüz kuramadığınız anlamına geliyor olabilir. Ama bu akıl hapishanesinden çıkmış olmanız size bu ay harika bir güç verecek. Sıfırdan başlama gücü verecek. Değnek Prensi. Değnek Prensi en saf, en naif değnek kartlarından, court kartlarından biridir. Bu elçilik, o tutkulu, o arzulu yeniden başlama isteğini ya da o mesajı dünyaya açıklama kartıdır aslında. Bir şeylere yeniden başlamanız gerekiyor bu ay aslında. Bunu söylemeye çalışıyorum. Artık buradaki geçmişteki mevzuları ve inatçılığınızı belli açılardan bir kenara bırakıp, içinde bulunduğunuz durumu eleştirmeyi bir kenara bırakıp, düzeninizi istediğiniz gibi kuramadığınızı belki düşünüp kendinizi hırpalamayı bir kenara bırakıp yeniden başlamanız gerekiyor. Çünkü bir sonraki kart kılıç onlusu. Kılıç onlusu da ihanet kartıdır, sırttan bıçaklanma kartıdır, kazık atılması kartıdır. Bunların hepsini söyleyebiliriz kılıç onlusuyla alakalı ama kılıç onlusu aynı zamanda küçük arkanın ölüm kartıdır. Yani transformasyon kartı, yani dönüşüm kartı, yani şekil değiştirme kartı, yani kendine güvenip kontrolü artık ele alma kartı. Neden böyle diyorum? Çünkü açıklayıcı kartı dünya çıktı. Bir döngüyü tamamlıyorsunuz bu ay siz. O reset tuşuna basıyorsunuz. Tamam, en kötüsü yaşandı zaten, bitti. Onun için üzüleceğimiz kadar üzüldük. Tamam. Bundan sonrası artık duygularımızın kontrolünü ele alıyoruz ve içinde bulunduğumuz o sakin, sessiz, içine kapandığımız o mağaradan, her ne düşünüyorsak artık burada ya da şurada, oradan çıkıp harekete geçme zamanı. Bu aynı zamanda karşınıza çıkabilecek duygularını düşünceleriyle dengelemiş. İşte su grubu olabilir mesela, akrep, Balık, yengeç burcu biri olabilir. Bu kişiyle bir araya gelmek de olabilir. Bu kişinin hayatınıza girmesiyle sizin tekrar canlanmanız ve hayata katılmanız da olabilir. Bu kişi siz de olabilirsiniz bu arada. Eğer sizseniz doğum haritanızda eğer yükseleniniz ya da işte ay burcunuz ya da Venüs'ünüz, bilemiyorum, su grubundansa duygularınızı artık kontrol altına aldığınız ve o kabuğunuzdan çıkıp harekete geçeceğiniz anlamına geliyor olabilir. Çünkü sonuç kartı İmparatoriçe çıktı. Burada Cougar, kendine güven çıkıyor. Burada şekil değiştirme çıkıyor. Yani omuzlarını dik tutma, farklı bir yöntem deneyerek hayata katılma. Burada da İmparatoriçe çıkıyor. Yine tekrarlıyorum. Bereket, doğurganlık, feminenlik, o feminenliğin verdiği güç ya da bu divine feminine dediğimiz ilahi dişil taraf. Onun gücünü ele alıp harekete geçmemiz gereken zaman geldi demek istiyor. Aynı zamanda bu da Boğa burcunun ve Terazi burcunun kartı, eğer hayatınızda böyle biri varsa ya da gelmesi ihtimali varsa diye söylüyorum. Çünkü her ne kadar feminen bir kart olsa da bir erkeğin, eril bir insanın içindeki femineni de yansıtıyor olabilir. Açıklayıcı kartlarınızın sonuç kartında ise direkt olarak siz çıktınız zaten. Değnek Kraliçesi. Kendinizin farkına varmanız gereken zamana gelmiş bulunuyorsunuz. Güneşin Koç burcunda olması, Mars'ın ikizlere geçmiş olması. Her ne kadar Jüpiter yayda geri hareketine başlayacaksa da ayın 10'unda. Bu konuda biraz dikkatli olmanız gerekebilir. Ama aslında Jüpiter ve Yay burcunun hangi evinize girdiğine dikkat edip aslında birazcık o alanda dikkatli olmanız yeterli. Hayatınızın tüm alanını etkilemeyecektir eğer doğum haritanızda çok güçlü bir noktada değilse. Bu arada 23 Nisan'da Güneş-Uranüs birleşimi var 2 derecede Boğa burcunda. Boğa burcu sizin kariyer evinizi temsil ediyor. Burada çok güzel bir gelişme de olabilir. Yani eğer siz bu dökülen kupalara üzülmek yerine harekete geçerseniz ve aksiyon alırsanız belki bu para asını tersine çevirme ihtimaliniz bile var. Çünkü neden olmasın? Tarot kartları hiçbir zaman geri dönülemez bir kaderi anlatmaz. Yine her şey bizim elimizdedir. Her şey bizim seçimlerimizle şekillenir. Bunlar sadece mevcut durumu temsil ediyor diye bakın duruma. Olur mu? Bir döngünün tamamlanması ve bir şeylerin başlaması söz konusu. Romance Angels kartlarına geçecek olursak.
Yeniden bir araya gelme kartı. Bu kişi o insan olabilir. Hayatınızın kadını ya da erkeği olabilir. Ve dinlenin. Retreat, inziva kartı çıktı. Geçmişten biriyle tekrar bir araya gelme ihtimaliniz varsa eğer, bu kişi ya da bu kişi ya da bu kişi ya da bu kişi. Bu ay karşınıza çıkacak insanları iyi gözlemleyin. Çünkü bu iki kart birbirine çok benziyor. Siz diyor zaten romantik partnerinizle çoktan tanıştınız. Tanıyorsunuz o insanı diyor. Bu da geçmişinizden biri hayatınıza geri dönüyor diyor. Bu kart ise dünyadan birazcık soyutlanma zamanı diyor. Nisan'ın başında ilk bir hafta falan size izin veriyorum. Biraz dinlenebilirsiniz. Ya da ilk 10 günü olabildiğince aktif bir şekilde geçirip Jüpiter retrosuna kadar, Jüpiter retrosundan gelecek aya kadarki dönemi dinlenerek geçirebilirsiniz. Çünkü gelecek ay o dinlenceden bir miktar çıkmanız gerekecek. Şekil değiştirmeniz lazım. Çünkü kendinize güveninizi tazelemeniz lazım. Çünkü yaratıcı, üretken, doğurgan olmanız gerekiyor. Çünkü siz değnek kraliçesisiniz. Başkalarının ne söylediği çok da önemli değil bu saatten sonra. Önemli olan sizin içinizde ne hissettiğiniz, neyi amaçladığınız, o anı ne kadar iyi yaşadığınız, geçmişe artık kilitlenmeyi ne kadar bıraktığınız, kurallarınızı ne kadar esnetebildiğiniz. Önemli olan bunlar artık. Yeni bir çağdayız, yeni bir yıldayız, yeni bir dönemdeyiz. Her şey çok hızlı değişiyor, her şey çok hızlı gelişiyor. Adapte olmamız gerekiyor. Okey? Sanırım şimdilik söyleyeceklerim sizlere bunlar aslan burçları. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Ay ortasında ve gelecek ay diğer açılımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.
I just wanna be the one you love. I just wanna be the one you love.